Elif yine iki tane havuz kurmuş bugün. Ama ne yapıyoruz? Birinde su var, biri boş. Ne yapacağız Elif? Bugün onu bir gittik, sonra da horsa, horsa yıkadık, sonra da toplaya gittik der. Evet arkadaşlar, Elif bugün bir tane sulu, bir tane de boş bir havuz kurdu. Bu yanımızdaki kutularda neler var? Şimdi Elif onları gösteriyor. Hadi bakalım. Bu bir renkli top havuzu olacak. Evet Elif şimdi döküyor. Diğer kutumuzun içinde de renkli toplarımız var. Barbie'lerimiz de burada bizi sabırsızlıkla bekliyor. Elif tamam bunu döktü. Şimdi diğer bakalım daha var mı? Yok içinde bir şey. Şimdi diğer top diğer kutuyu dökeceksin Elif. Hadi bakalım. Bugün iki tane havuz kurduk kızlara. Biri renkli toplarla dolu. Biri de su dolu. Bakalım. Hangisinde daha çok oynayacağız Elif? Evet. Hadi bakalım kızlar. Şimdi teker teker havuza giriyoruz. Önce hangisine? Sulu havuza. Tamam. Barbimizi sokuyoruz şimdi. Deniz kızı girdi. Evet o yüzmeye başladı bile. Bakar mısınız? Ne kadar güzel yüzüyor. O oh, harika. En güzel yüzen deniz kızları değil mi Elif? Bakın bakın ne kadar harika yüzüyor bu kızlar. Başka bakalım. Burada bir sürü Barbie var. Elif şimdi balerin Barbie'yi de suya bırakacak. Elif'in ellerinde tırnaklarında da ojeleri var. Onu gösteriyor bize. Tamam bakın nasıl yüzdürüyor. Elif evet yine dayanamadı ve suyun içine girdi. Tamam sen de gir. Ben şimdi teker teker bebekleri Elif'e vereceğim. Elif şimdi suyun içinde oyunlar yaparken ah şimdi çıktı. Gel bakalım buraya balerin Barbie. Sen de giriyorsun. Hop bakalım. Sen takta atarak girin. Elif diğer Barbie'leri de vermen gerekiyor. Evet. Bakar mısın? Ya senin de mayon nerede? Altın balık kostümü üstün çıplak Barbie. Böyle olmuyor ama. Bir dahaki... Az kalsın telefonumuzu suya düşürecektik çocuklar. Balerin Barbie'ye kızarken şimdi evet onu da çıkarttık. Bir dahakine Mayonu giymeden gelmiyorsun. Ay bu da ne? Kaplanı da soktun Elif. Kaplanlar bugün bütün hayvan dostlarımız da havuzda. Evet. Tamam gel bakalım. Ay rengarenk kızları görüyor musunuz? Harika gözüküyorsunuz. Kızların bazılarını da o zaman renkli top havuzuna sokalım mı Elif. Burada mı oyuncaklar? Tamam. Kızlar, Niloya'dan haberi olan var mı? Niloya nerede? Bak, bak, bak. Elif yine bunları teker teker atıyor. Teknenizi de getirelim mi? Ben getireyim. Bugün tekneyle beraber çok güzel oyunlar oynayacaksınız. Havuzun içinde tekneyi kullanacağız. Elif şimdi Niloyu da getiriyor. Teknenizi de getiriyor kızlar. Tekneden suya atlayacaksınız, tamam mı? Evet. Elif tekneyi götürdü. Ay Nilo'ya da geldi ama. Aa bakın Elif'in burada kocaman bir fili var. Onu da şu renkli top havuzuna atalım Elif. Hadi git onu oraya at bakalım. Sakla topların içine. Evet Elif şimdi filiyle ama fil o kadar büyük ki arkadaşlar. Saklanmıyor bir türlü topların üstünde oturdu. Elif de burada. Ay şöyle yapalım Elif. Aç bakalım aç. Ay fil o kadar büyük ki. Tamam. Sen burada bizi bekle tamam mı? Birazdan Barbiler de senin yanına gelecek Filcik. Şimdi güzelce ne havuzda oynasınlar. Bakalım. Tekneye hangi nerbisin Elif? Hmm. Gelin bakalım. Hmm. Evet. Hmm, tamam binsin. <laughs> tamam. Ama biraz oturman gerekiyor. Senin bacaklarından başka bir şey görmüyoruz. Otur. Hah içeriye oturman lazım ki seni gösteremiyoruz yoksa arkadaşlara hep bacakların çıkıyor. Şöyle Elif şimdi teknede kızları bindirsin. Ama Elif sıkıştınız. Bu havuz sana göre değil ki. Elif'in burada bacağı düşmüş yar olmuş onu gösteriyor Barbie'lere. Eli de olmuş. Nilo'yacığım sen neden yüzünü döndün tatlım? Gel bakalım küstün mü? Hayır ne küseceğim ya. Bugün çok güzel bir gün. Hem renkli top havuzu var orada. Hem de su havuzu var. Yaşasın. Evet Elif bize yeni bir arkadaş getirmiş. Onunla da tanışacaksınız bugün Nilo ya. Onun adı Filmiş biliyor musun? Yaşasın. Yepyeni arkadaşlarımız oluyor. Tamam sen de şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Tekneye doluşuyoruz. Elif sıkışmış. Elif sıkışır. Çünkü bu havuz küçük. Barbilerin havuzu. Bakar mısınız? Elif iki tane taç takmış kafasına. Nilo'ya gördün mü? Filin kafasındaki tacı da takmış. Gel bakalım. Elif dikkat et. Düşebilirsin. Gelin kızlar şöyle teknede güzel bir tur yapalım. Uzun zamandır tekneyi kullanmıyordunuz. Neden? Hiç fırsatımız olmadı biliyor musun? Sürekli başka işlerimiz vardı. Bu aralar taşındık. Tatile gittik. Haberiniz var mı? Hiç söylemiyorsunuz kızlar. Hiç haberimiz yok. İyi. Ama teknemiz su alıyor. Batacak. Yok yok Elif de nereye gidiyor? Vazgeçti Elif çıkıyor şimdi. Nereye gidiyorsun Elif? Elif yine her zamanki gibi bizi terk etti. O gidiyor bakalım gitsin. Tamam. Gelin bakalım. Süper harika. Bak bak ne yaptınız tatilde kızlar görüşmeyeli. Neler yapmadık ki. Çok güzel geçti günlerimiz.